Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler. İnşallah gününüz güzel, geleceğiniz parlak olur. Bugün yirmi üç Ağustos iki bin yirmi bir ve günlerden pazartesi. Bugüne dair üç önemli ilan var demiştim. Balıkesir Üniversitesi'nin sözleşmeli personel alımını yayınladık. Milli Savunma Bakanlığı'nın almış olduğu dört bin küsür personel alımını, temizlik görevlisi, güvenlik görevlisi, onlardan bahsettik. Bu videomuzda devlet su işlerinin iki bin beş personel alımına ilişkin olacaktır. Şimdi detaylara buyurun başlayalım arkadaşlar. Tam ilanın metnini getirdim. İnşallah burada kulaktan duyma bilgilerle olmadığını görmüşsünüzdür. Kurumumuz Taşra Teşkilatı'nda çalıştırılmak üzere iki bin beş kadroya ihtiyaç vardır demiş. Tabii ki ihtiyacınız varsa biz zaten buradayız. Hemen başvuralım, inşallah gideriz. Talebimiz Türkiye İş Kurumu İşkur Açık Kamu İş İlanları bölümünde yirmi üç Ağustos tarihinde ilan edilecek ve beş gün ilanda kalacak denmiş. Yani bugün ilan başladı arkadaşlarım ve beş gün boyunca süreniz var. Başvurular işkur nokta gov nokta tr adresine olacak arkadaşlarım. Şimdi hangi pozisyonlarda alıyorlar? Şöyle bir bakalım. Şöyle detaylıca göstereyim. Arkadaşlar birinci, ikinci, üçüncü derken bakın bölge müdürlükleri kaçıncı bölge müdürlüğüne kadar gidiyor? Onu da göstereyim size. yirmi altı bölge müdürlüğü istiyor. Toplamda iki bin beş personel alımı yapılacak. Bakalım hangi alanlarda? Operatör, şoför, ağır vasıta, bakımcı yağcı, ambar işçisi, usta, ayakkabıcı. Ondan sonra pardon arka, akar, akaryakıtçı, sondaj işçisi, kompresör operatörü, vinç operatörü, laborant, laborant yardımcısı, topograf, hidrolog, aşçı, aşçı yardımcısı, teknisyen ve bekçi alanlarında burada bölge müdürlüklerinden alınacak kişi sayıları gösterilmiş arkadaşlarım. Ekran görüntüsü yapıp daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Toplamda iki bin beş personel alımı gerçekleşecek Allah nasip ederse. Bir haftanız var arkadaşlar. Şimdi şart nedir? on sekiz yaşını tamamladıysanız, affa uğramış bile olsa devletin güvenliğine karşı suç işlediyseniz olmaz. Suç işlememeniz gerekiyor. O yönden yatmış olmamanız gerekiyor. Zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma. Bunlardan dolayı mahkum giymemiş olacaksınız. Kamusal hakları kullanmaktan yoksun olmayacaksınız. Yaptırılacak arşiv araştırması olumlu olacak, yani adli sicil kaydınız temiz olacak demek istiyor. Askerlik ile ilişkisi olmamak, ya yapmış olacaksınız ya da tecilli muaf olacaksınız. Görevini devamlı yapmasına engel bir problemi olmayacak. Her aday Türkiye İş Kurumu'nda yayınlanan listede bir meslek koluna başvuru yapabilecek. Sadece bir meslek kolu arkadaşlar, onu unutmayın.
Adayların Türkiye İş Kurumu'nda ilan edilen iş gücü taleplerinde belirtilen son başvuru tarihi itibariyle belirtilen bölümlerden mezun olmaları gerekmektedir demiş. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emekli olmayacaksınız. İşe alınacak işçilerin deneme süresi dört aydır. Deneme süresi içerisinde başarısız olanların iş akdi feshedilir. Talep şartlarını taşımadığı sonradan anlaşılan adayların başvurusu iptal edilir. Sınav öncesi sınava katılacakların tespitine yönelik noter huzurundaki kura çekimi açık iş sayısının dört katı asil ve aynı sayıda yedek olacak şekilde altı Eylül tarihinde saat onda bölge müdürlüklerinde yapılacak. Yani bir yerde değil, hangi bölge müdürlüğüne başvuru yaptıysanız o bölge müdürlüğünün sitesinde ilan edilecek. Yani kura çekilişi yapılacak. Kurada belirtilen adaylar daha sonra bölge müdürlükleri internet sitesinde ilan edilecek. Adaylara ayrıca bir tebligat yapılmayacak. Önemli bakın burası. Hem burayı dinleyip hem de mesaj olarak hocam nerede kura çekilişi, hangi tarihte demenize gerek yok. Bakın burada teker teker açıklıyoruz. İşçi alımında yapılacak sınav hem yazılı hem sözlü hem de uygulama yöntemleri kullanılarak mesleki bilgi ve becerilere ilişkin konulardan yapılacak. Yapılacak sınavlar yüz üzerinden en düşük altmış almanız gerekiyor. altmış altında kesinlikle dikkate alınmayacak. Kurumumuza ataması yapılan personel dört ay deneme süresine tabi tutulacaktır. Arşiv araştırması deneme süresi içerisinde yapılacaktır. Neticenin olumsuz olması halinde iş akdi feshedilecektir denmiş arkadaşlarım. Evet, biz bize düşeni yapıp yine size aynı şekilde ifade ettik. İnşallah Devlet Su İşleri'nin resmi internet sitesine girdiğinizde sizi yönlendirecek olan başvuruyu takip edin. İnşallah hakkınızda hayırlı olur. Hayırlı günler, takipte kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.